Dostlarım hepinize selamlar ve sevgiler.
Zaten direkt oynayamıyorlar.
Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız.
Kim abi o?
Haliniz, vaktiniz, keyfiniz umarım yerindedir.
Yakın var.
Sizleri videoyla baş başa bırakıyorum.
Yeşile biri ayrılsın mı? Bulamadık geldi.
Ayrıldım abi şu an nereye attı beni? Görüyorum abi arkandayım.
Evet.
Geldim ben sana.
Çok iyi tepe değil bu arada abi. Yakın geliyor da ses. Tam şeydeler.
Mobot nerede lan?
Gerçek var önümüzde. Bot bir gerçek gerçek. Adamı gördüm.
Watch out!
Açık abi.
Ne geçelim büyük binaya.
Al, çantanızda yer varsa al- alabilir misin?
Alamıyorum ben.
Geldi abi.
Bak geldi bak geldi.
Hadi. Durdu. Bu evdeler abi, haberiniz olsun.
Watch out!
Sağ sağ sağ. Nasıl?
Abi sıkıyorlar bu adamda.
Aa.
Bu adamda bir şey yoksa ben neyim? M yedi ile tararken vuruyor.
Motor. Tuttum abisi.
Abi, abi bir şey diyeyim mi sana?
Aldım.
Bu adam M yedi ile oradan buraya böyle sıkamaz.
Ev sahibi çık bu arada. Geçinen ön aldım Umut. Ha tamam bekle gel benim tamam. Tamam. Geldim abi gel. Yanan burada.
Arkanızdayım abi, gel.
Watch out!
Önümde abi. Çatı.
Gitti.
Araba geldi.
Araç geldi.
Araç abi.
Adamlar bana geldi abi.
Geldim abi.
Arkandayız abi.
Üç kişi. Aynen geldiler.
Evet evet, o bina duruyor abi.
Durmuşlar abi. Evet Umut.
Durmuş. Durmuş abi.
Üç kişi geldiler. Dört kişi.
Dört kişiler abi.
Yanan abi.
Tamam.
Değil mi?
Şuna bomba attım.
Ben siz attım siz.
Tamam abi. Sakin gelin abi hemen.
Üçüncü kata çıkmayın. Çatının bir altına çıkmayın. Çıkmayın çıkmayın.
Bomba.
Sakin abi sis bitsin.
Can abi da. Abi.
Abi ne yapıyorsunuz ya?
Ya Toki üç. Atmasaydın iyiydim ya kanka. Oyun ediyorum orada. Yeşil pusuyordur.
Botu aldım ya.
Ora boştur. O orada o kadar rahat gezemez.
dört numara hayatına böyle girsem ne yapabilirsin? Dolu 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 dolu.
Gel gel. Umut gel kanka.
Oldu mu?
Uçma. Baygının biri direkt bitirdim ben.
Helalsin daha.
Baydım bitirdim.
Aa gördüm gördüm. Çatıda.
Bu bombayı yersen çok tatlı olur abi.
iki yedi iki yedi iki yedi oyna. iki yedi çatı.
Tamam. Yusuf bu atladı bir yere. Atladı atladı.
Bitti abi.
Bot var.
Vur onu abi.
Gel abi.
Haydi.
Dön dön abi.
Kafalıyorum, benzin bitti. Kafalıyorum. İki baygın.
Tamam. Son bir kaldı. Helal.
Bitti, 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 bitti.
Helal. Baktım.
Vur onu Can abi.
Abi sen kullansana. Şarjın iki şarja takayım. Bunu sokuyor kapattı.
Adam var önümde.
Tamam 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 tamam. tamam.
Abi hepsi
Yapma be.
Vay şerefsizler.
pusmuş. Abi üç kişiler, üç kişi. Bak diye burada abi.
Watch out!
Can abi hepsi pusmuş bu arada abi. Kaptır abi.
Yapmış şerefsizler.
İki kişi şuraya iki kişi.
Marked a location.
Tamam ben oraya indim.
Ben gidiyorum sol tarafa.
Bir kişi daha var.
Sol tarafa gidiyorum gelen.
Aldılar orayı.
Almışlar orayı.
Üsttekini aldılar bu arada.
Almadılar.
Ben buraya aldım. Sağ aldım ben binayı.
Bina boş.
Abi ölmeyin aman diyeyim bak. Geliyorum tamam.
Benim bina boş kanka. Tam yanında A K buldum ona gidiyorum.
Abi atladı bir tanesi.
Info?
Karşı geçiyor. Karşı bina.
Watch out!
Geçti, botu alıyor. Botu aldı. Finish yapıyor.
Aldım otuz puan yedi adam. Adam.
Kapıda.
Watch out!
Decan abi gel. Burada da buraya pusmuş.
Watch out!
Hayır.
King Kong. Öyle pusar işte, finish atar. Can abi King Kong.
Can abi.
Geri oynayabilir.
Görsene amına kodum bunu.
Umut öndeki kırmızı evde.
Kırmızı evde mi?
Gördüm kanka hepsi orada da. Ben buradan bunları
Yok mu bir emin? Lan oğlum burada adam. Ne alaka lan?
çok güzel oynarım biliyor musun buraya çıksam?
Ben baktım sağa, ben baktım sağa. Gösterme kendini.
Sağ nerede?
Kardeşim gelsin.
Sağ, sağ tamam bizden bizden biri, bizden biri.
Kişi baygın rush. Abi üç kişiler oraya hiç rushlama.
Yo yo. Yapma. Geliyor. İkisi de geri bakıyor şu an.
Abim canım abi.
Hadi be, iki üç tane vurdum ikisini.
Abi soldan geldi.
Çıkma çıkma çıkma, hayır çıkma. Araba geldi bize. Arkaya araba.
Ya kardeşim sen de git buradan. Kimin abisini sıkıyorsun?
Dışarıda biri var.
Sen de git kardeşim.
Bir kaldı, çıkıyorum.
Bir kişi.
Canım yarım.
Bas abi bas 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 arkandayım arkandayım bas.
Temiz. Bas da bilmiyorum. Tamam boş oraya.
Aynen bastım.
Boş ora, boş boş.
Yaptım buraya.
Boş. Boş, at kafayı, at kafayı, boş boş boş. At kafayı, sakla arabayı.
Benzin var burada.
Oğlum hadi artık ya.
Can abi nasıl?
Nasıl
Ha?
Helalsin Can.
Ananın.
Bakın.
Biri daha geçecek sağa.
İki baygın.
Baydım abi.
İki baygın mı? İki baygın mı?
İki baygın. İki, iki baygın.
Baydım.
Aynen iki baygın.
Baydım.
Bir kaldı orada.
Evet abi ben de baydım.
Sağ var, sağ, sağ var. Sağdakini ne yap?
Drop'taki kaldı. O drop'takini geçirmezsiniz.
Drop'taki mi o?
Abi var ya. beş elli altı olsa onu da alırım.
Aynen drop.
Marked a location.
Alanla, alana koşacaklar. Alana koşacaklar. Aa. Kardeşim.
Alana geçemezsiniz abi.
beş elli altı.
Can aldı.
Spreylerinizi atmanız lazım. Oy.
Tamam bittiler. Helalsin Can abi. Hepsi bitti. Helalsin.
Kardeşim orada niye yatıyorsun ya?
Geliyorum, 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 geliyorum.
Body'ydi.
Info ver.
Abi telefon üstüne. Telefon üstüne.
Tut kardeşim. Bu da body'ydi. Kodum mu oluyor sen?
Can abi üstüne direkt. Üstüne öl abi direkt. Telefon üstüne.
O siktir, canı bir. Canı bir.
Cana bir, cana bir.
Canı bir.
Yo finish'te ne? Yumruk atıyor yumruk ya.
Orospu çocuğu. Siktir amına kodumun oğlu.